Çıraktan ustaya. Ustasız yola başlamak, karanlıkta kaybolmak gibidir. Işıksız yolda tek başına kalmış, ne yapacağını, nereye nasıl gideceğini bilmeden ürkek bir halde bekleyen serçe kuş misali. Ürkekçe yolunu bulmaya çalışırken karanlığın içerisinden bir el uzanır. Işıklar içerisinde seni tuttuğu gibi aydınlığa çıkarır. Kolunun kanadının arasına alır. Kapısını gönlünü açar sana. Bildiği ne varsa sana akıtır. Sana gözü karalığı öğretir. Cesaretle adım atmayı, yanlış yapmaktan korkmamayı, düşmenin kaybetmek olmadığını ama yürümen gereken yerde koşmaman gerektiğini de gösterir. Biraz hızlanırsan düşeceğini bilirsin ama bazen tutamazsın kendini. Hızlanmaya kalkarsın. O zaman da düştüğün yerden daha güçlenerek, deneyim kazanarak nasıl kalkman gerektiğini, pes etmemeyi öğretir usta dediğin. Çırağın ustasından aldığı ilk ve en önemli derslerden biri, asla yola başladığı şevki, heyecanı, aslında çıraklık ruhunu kaybetmemesi gerektiğidir. Ne kadar yol alırsa alsın, ne kadar öğrenirse öğrensin, asla oldum ben demez usta olacak çırak. Çırak ustasına her baktığında ustasının ne kadar çok çalıştığını, tüm zamanını daha iyi iş nasıl çıkarabilirim diye düşündüğünü ve bu bulduğu fikirleri deneyerek yeni çözümler ürettiğini görür. Ustası bilir çünkü. Deneyimle birlikte çıraklık ruhudur her zaman ileriye taşıyan, yeni şeyler keşfetmen için kapılar açan, işine ve iş yaptığın insanlara karşı saygını ve hoşgörünü kaybetmemene yardım eden, çıraklık ruhunu kaybetmeyen tüm ustalara çıraklarından şükran ve minnetle. İhap Hulusi Görey anısına.